Özellikle ön lisanslar için bir veri paylaşmıştım hatırlıyorsanız. 2019 Ankara Ticaret Odası'nın çalışmasıydı. Mesela tekstil sektöründe ara eleman ihtiyacı, nitelikli ara eleman ihtiyacı 10 milyonlardayken sağlık söz konusu olduğunda bir anda 6 kat artıyor. 10 binlerdeyken bir anda 6 kat artıyor.
Evet.
O yüzden hani nitelikli kısmını ama vurgulamak istiyorum.
Evet.
Değil mi hocam? O nitelikli kısmı sizin bahsettiğiniz teknoloji kullanan, dil bilen, işte sertifika programları, onlar çok önemli.
Evet. Nitelikli kısmı önemli. Evet. Evet.
Benim bir arkadaşım var tanıdığım. Bir aleti sadece o bakım ve onarımını yapabiliyor. Bir MR özel bir cihazını.
Evet.
Hani tüm Türkiye'de onun ekibi gidiyor ve inanılmaz güzel paralar kazanıyorlar hocam.
Evet.
Ama üstüne bir şeyler katmak gerekiyor.
Kesinlikle. Evet. Yani kendilerini sürekli geliştirmeleri gerekiyor. Yani bilim ve teknolojinin mesleğe en kısa yoldan yansıdığı ilk alanlardan bir tanesi sağlık alanı. Yani bütün gelişmeler anında bütün uygulamaya yansıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu alandaki kişilerin sürekli kendilerini geliştirme temayül içinde olmaları gerekiyor. Ve mezun olma, üniversiteyi okurken hem lisansta hem de ön lisansta geleceği düşünmeleri gerekiyor daha çok. Yani hem bugüne göre değil, daha geleceğe göre, o gelecekteki öngörülere göre kendilerini hazırlamaları gerekiyor ki.
Evet, bugüne göre değil, geleceğe göre. Evet.